Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel lalelerin ikinci videosu ile karşınızdayım. Önceki bölümde, ilk bölümde üç adet küçük yaprak örmüştük. Şimdi lalelerin dış katmanlarını oluşturan büyük yaprakları öreceğiz. Hazırsak hemen başlayalım. İyi seyirler. Evet, on beş tane zincir çekerek başlayalım. Yine sıfır numara tığ kullanıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beş adet zincir çektik. Hemen ikinci ilmekten itibaren bir sık iğne, bir tekli trabzan ve dokuz tane ikili trabzan öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi tekli trabzan örelim. Bir tane sık iğne ve son sık iğneye üç tane sık iğne örelim. üç. Dönüyoruz. Bir sık iğne, bir tekli trabzan ve yine dokuz tane karşı sırayı simetrik bir şekilde örüyoruz. dokuz tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hiç bilmeyenlerin de kolayca yapabileceği bir model. Elimden geldiğince tüm detayları sizlerle paylaşıyorum. Yine e, kanalımda birbirinden güzel çiçek modelleri için oynatma listelerini kontrol edebilirsiniz. dokuz, e, dokuz tane ikili trabzan ördük. Bir tane tekli trabzan ve son ilmeğe bir sık iğne. Şöyle elimle hafifçe çekiyorum. Arkadaki fazla ipi keseceğim. Şimdi tel koyarak örmeye devam edelim. Teli şu şekilde, daha önce hiç kullanmadıysanız göstereyim size nasıl eklendiğini. Tel yokmuş gibi düşünün. Oraya çok takılmayın. Tel, e, telle örmek zor diye bir şey yok. Şimdi ilmek kaydırma yaptım. Aynı ilmeğe tekrar geçiş yaptım ve bir sık iğne ördüm. Teli şöyle öreceğimiz ilmeklerin üzerinde tutarak kolaylıkla örelim. Sayalım. Evet. Top, e, sıra sonunda ne kadar detaylı anlatsam da sıra sonunda toplam sayı isteniyor bazen. Evet, şuraya bir tane sık iğne ördük. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört ilmekten sonra e, sonraki ilmeğe üç tane, şurada bir kaçırma olmuş, hemen düzeltelim. on dört ilmekten sonra üç tane sık iğne örelim aynı ilmek içine. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Şöyle otuz bir. Elimle hafif şöyle çekiştiriyorum. otuz bir ilmek ördüm. Ee, şu aradaki ilmeği atlayıp yanındaki ilmeğe ilmek kaydırma yapıyorum. Şu kısa kenarı telin aşağıya doğru ittim. Gördüğünüz üzere. Aynı ilmek içinden bir ilmek daha çıkardım yine alt sırada yaptığımız gibi. Şimdi örmeye devam edeceğiz. Birinci ilmeğimizi örmüştük üst sıra için. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş ilmek ördük. Şimdi on altıncı ilmeğimize üç tane sık iğne yapalım. on altı, on yedi, on sekiz oldu. on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Bizi hangi ülke, hangi şehirden izliyorsanız lütfen yorumlara belirtin. Sizleri merak ediyoruz bizi nerelerden izlediğinizi. Evet, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz üç ilmek ördükten sonra ilmek kaydırma yaptım. İpimi keseceğim. Öncelikle burada yapmanız gereken telleri şöyle hafif bükmek.
Teli şuradaki ipin içinden geçirelim ve ipimizi çekelim. Sonrasında bu şekilde sarıyoruz. Şu içinden geçirdim. Yine bu yapraktan üç adet örelim. Şimdi yapraklarımız hazır. Bir sonraki bölümde yeşil yaprağımızı örerek artık tamamlayacağız. Evet, şimdilik hoşça kalın.